Karaiğdemir köyündeyiz. Koyun sürüleri geliyor şimdi. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Sağ ol, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Koyunlar geliyor.
Tabii. Salıyoruz şeye, meraya salıyoruz otlatma, karınlarını doyuralım. Tabii.
Karınlarını doyuruyorlar.
Tabii.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Yar yandım aman aman ayrılamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun ablacığım burada?
İyi, ne yapalım işte, hayvanları yemleyeceğiz, hayvanları sağacağız.
Bu saat mi? Hayvanların yem saati.
Evet, bu saatte. Bu saat.
Bu saatte yemliyorsun.
Evet.
Hangi hayvanlar var?
İneklerimiz var.
İnekler var. Başka?
Başka yok. Ufak buzaklarımız var işte.
Ha. Ne yapıyor peki hayvanlar? Çıkıyor mu? Süt.
Çıkıyor güzel maşallah. Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Seni tutmayalım o zaman.
Tamam, teşekkür ederim.
İşinden alıkoymayalım.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Karaiğdemir köyündeyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyalım mı?
Ben Şeyda Ayten.
Şeyda. Senin adın ne?
Ceren.
Ceren.
Seda Dağlar.
Seda Hanım. Ceren kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Seviyor musun bu köyü?
Seviyorum.
Ne yapıyorsun? Günün nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor.
Çok iyi geçiyor. Okula gidiyor musun?
Gidiyor.
Kaça gidiyorsun?
3'e geçtim.
3'e geçtin. Ne olacaksın büyüyünce?
Doktor, polis.
Doktor mu polis mi? Karar ver.
Polis.
Polis. Polis mi olacaksın? E ol bakalım o zaman. Biz de görelim. Tamam mı?
Tamam.
Evet, inşallah.
Ne yapıyorsunuz? Köyde nasıl geçiyor hayat?
Biz normalde Tekirdağ'da oturuyoruz da buraya anneme gezmeye geldik bayram dolayısıyla. Valla köyümüz...
Annem Malkara'da oturuyor.
Annem de Tekirdağ'da oturuyor. Biz Tekirdağ'da oturuyoruz. Hep birlikte geldik işte köyümüzü gezmeye.
Köyünüzü gezmeye geldiniz.
Evet, köy gibisi yok. Şehir hayatı çocukları da sıkıyor, bizi de sıkıyor.
Değil mi?
Köyde çocuklar rahat.
Hava da temiz.
Hava da güzel.
Her şey var.
Bol gıda.
Her şey güzel, evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyim, ben de çalışıyorum Tekirdağ'da. İznim vardı, tatile geldik. Köy gibisi yok yani.
Tatili burada geçiriyorsun.
Tatili burada.
Ne güzel ya. Vallahi çok güzel.
Başka şehirlere gidip de herkesin köyüne gitsin. Köyden kopmasınlar.
Değil mi?
Köy gibisi. Hele emekli yere. Yani ilk önce şehirde çalışacaksın, köyde de yatacaksın, dinleneceksin.
Yatacağız, dinleneceğiz.
Mis gibi. <laughs> Mis gibi köy.
O zaman size iyi dinlenmeler.
Teşekkür ederiz size de.
Bizim yerimize de dinlenin.
Hayırlı çalışmalar size de.
Teşekkür ederiz. <laughs> Karaiğdemir köyündeyiz. Yanımda birbirinden tatlı, birbirinden güzel teyzelerim, ablalarım var. Merhabalar.
Merhaba.
İsim nedir?
Emine Turallı.
Emine ablacığım, nasılsın?
Hamdolsun, iyiyim yavrum.
Ne yapıyorsun? Köy nasıl geçiyor?
Çok iyi geçiyor valla. Bir işlerime bakayım, tavuklarıma geçerken akşam oluyor.
Tavuklarına.
<laughs>
Bahçede var.
Ne var?
Resmiye Demirel.
Bahçe var.
Bahçeler baksana benim bahçe. O yanda var bir koca avlu. Her şey ikiz var işte. İstersen bakabilirsiniz oradan.
Bakacağız, bakacağız. Peki siz hala çalışıyorsunuz. Bu dinçlik, bu gençlik o zaman bu çalışmaya bağlı. Öyle mi?
Bilmem, belki de çalışmaya bağlıdır bir ya.
İyisiniz maşallah. Yaş kaç?
60, 77.
Maşallah teyzeciğim. Var mı?
<laughs> Olmaz mı?
Torun, çoluk, çocuk.
8 tane torun var, 4 tane çocuğum var.
Oh, ne güzel.
<laughs> Tabii.
Peki sen burada doğdun, büyüdün, değil mi?
Değil.
Gelin mi geldin?
Evet. Tabii.
Aa, ne zaman?
<laughs> 60'ta Develi'den ben. Yenecek Develi'si köyüsü vardır o yanda.
Hangi köydensin sen?
Develi.
Develi.
Evet.
Sonra buraya gelin geldin.
Evet.
Sevdin mi köyü?
Sevdim tabii, sevmesem giderdim, dönerdim geri.
Sevdim. Değil mi?
<laughs>
<laughs> Karaiğdemir Köyü'nün muhtarı Hüseyin Turhallı yanımızda. Merhabalar muhtarım.
Merhaba, Karaiğdemir Köyü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi böyle karşıladınız. Çok beğendik köyünüzü.
Ne demek, başımızın üstünde yeriniz var.
Birazcık bize köyünüzü anlatın, bahsedin.
Köyümüz işte eski nasıl Gacallar, Macırlar diyelim malum, hep beraber toplanmışlar. Bir arman oluşmuş. Hep beraber işte gülüş cümbüş geçinip gidiyoruz. Çiftçilik, hayvancılık, işte böyle yani.
Hayvancılık, çiftçilik.
Evet, çiftçilik, buğday, ayçiçek, sıracılık, mısır. İşte pancar vardı. İnşallah bundan sonra biraz pancar da ekeriz. Devletimiz bu işlere el atarsa.
Bir de festival oluyormuş galiba.
Bir de balık sağ olsun belediyeden arkadaşlar yardımcı oluyorlar. İnşallah önümüzdeki aylarda yine bir balıkla ilgili bir evet, balık yemeden önce bir tutma, bir kaynaşma yani o güzelliği orada zaten.
Balık festivali. Balık yiyeceksiniz. Önce tutuyorsunuz.
Evet, işte tutuyoruz orada pişiriyoruz yengelerle beraber. Orada dağıtılıyor. Hep beraber çoluk çocuk günümüzü geçiriyoruz yani festival havasında.
Ne güzel. Hayrabolu ve Malkara ilçelerinin suyunu kullanmış olduğu bir barajın önündeyiz şu anda. Burası Karaiğdemir Barajı. Yaklaşık 35 yıllık bir barajmış ve içerisinde çeşitli balık türleri var. Aynı zamanda buraya insanlar gelip balık tutuyorlar.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına meyil verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına meyil verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu of, pencereden kuş uçtu of. Yandı yürek Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of. Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü. Of nenem of. Simidimin tablası o, simidimin tablası o. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun kaprası? Of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun kaprası? Of nenem of.
Karaiğdemir Barajı'nda her sene balık tutma festivalleri gerçekleşiyormuş efendim. Temmuz'un sonunda gerçekleşiyor ve dilerseniz Temmuz'un sonunda siz de buraya gelip bu festivale katılabilirsiniz.